Slenderman'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir süre Slenderman serimiz gelmiyordu. İşte geldi yani, gördüğünüz üzere. Bu arada sesim bayağı ince çıkıyor. Çok boktan çıkıyor, farkındayım. Sırf bundan dolayı şey yapabilirim yani. Neydi lan o? Of. Unuttum yemin ediyorum. Wow! Kanlar var. Bahçeye çıkmıyoruz arkadaşlar. Öncelikle kanlı olan bölgemizden gidelim. Arkadaşlar bakın, her yer göz koymuşlar. Bu nedir? Sebep nedir yani? Lan dur lan, şu kırılsın bir. Hah, kırıldı sonunda. Arkadaşlar bu gözün sebebi nedir derseniz, göze benzer şeyler koyuyorlar ya. Göz insana izlendiğini hissettirir. Bu nedenle insanlar daha da korkar ve daha temkinli davranırlar falan. Bu yönden göz de koymuşlar yani. Neyse. İşte böyle gidelim. Hah, tamam. Aman şu masa Slenderman temsili. Dur bilgisayar oynayayım diyordum ben. Hep Slenderman geliyordu. Oo, birinin bacağı kopmuş ya bak. Siktir ya. Uf, kancaya bak. Uf. Kıçıma girmesin bu kanca benim. Slenderman onu yaparsa sikerim ben bu Slenderman'ı. Gider camlarını öyle yaparım. Kaç kaç kaç. Şöyle kaç. Hı. Tamamdır. Ardından geri gideyim. Yok lan, şuraya gidelim. Abi çok yavaş gidiyor. Biraz hızlı kaçsa aslında. Arkamda mı lan yavşak? Yok, değilmiş. Ha bu arada hani 8 tane ayı topluyoruz ya. Bunun bir de 8 kağıtlı versiyonu da var biliyorsunuz. You can't hide. Hide neydi? Aa şu masa Slender tane şey demiştim, hatırlıyor musunuz? Aynen öyle. Tehlikeli bura, kaç. Ardından gözler var gene. Bize izleniyor hissi vermek için. Yok, izlenmiyoruz biz. Ama harbiden bana öyle geliyor. Sanki Slenderman bir yerde de bizi izliyor. Ama daha saldırmıyor. Yavşak Slender. <laughs> Biraz sinir olmuştum önceki çektiğim videoya yani, itiraf edeyim. Abi bir insan sesi bu kadar mı kibar çıkar? Ah, iki oldu. Uf, ah. O neydi lan öyle? Ay ebenin. Kaç kaç kaç. Ya yavşak bu, yemin ediyorum ya.
Ya yemin ediyorum bu oyundaki adam çok yavşak ya. Yine yapalım. Bir 3 kere yapıyoruz biliyorsunuz. Tamamdır. Bu arada bu oyunda bir tane lag var. Hatırlıyor musunuz? Önceki serimde, önceki günde daha doğrusu, önceki yaptığım bir yere saklanmıştım. Oraya saklanınca sizi asla bulamıyor bu arada. Oradan hiç buraya çıkarmazsanız sonsuza kadar orada kalabiliyorsunuz galiba. 8 tane ayı toplayınca oyun bitiyor. Amacımıza ulaşıyoruz. Ben de bu 8 ayıyı toplayana kadar bu serimi sürdüreceğim. Ha, Slenderman'in diğer versiyonları da bu seride, yani bu serinin içinde olacak. Ondan dolayı şu şeyi geçebiliyoruz mu ya? Belki duyulmuyordur sesim ama muhtemelen duyulmuyor. Evet, duyulmuyordur muhtemelen ses. Sinir oluyorum ya ben bu kısma. Kızın bir şarkı söyleyip duruyor. Slenderman lazım lan orada. Neyse. Ardından Happy Wheels diye bir oyun var. Onu indirebilirsem çekerim arkadaşlar. İndiremiyorum. Bak şimdiden gıp gıp ediyor. Şimdiden tehlikedesin anlamda. Zaten her zaman tehlikedeyiz. Aslında bu ışığı niye koymuşlar ki? Bak fener var ya. Değil mi? Hiç olmayacak bu. Bu nasıl giriyor acaba? Hızlı koşma falan var mı bunda? İddiasına girelim yoktur. Hadi tüm tuşları deniyorum teker teker. Hadi bakalım. Hadi hadi. Q yok. Hayır. Evet yok arkadaşlar. Bunda koşma falan yok. Mesela bak burada değil arkadaşlar. Şurada duracaksın. Durun. Bir dakika. Bu bir oyunun lagıdır yani. Burada dursanız imkan yok. Slenderman avlayamıyor sizi. Galiba diyorum ama pek emin değilim. Lan yoksa avladı lan şerefsiz falan derseniz kandırdın bizi. Tamamdır. Burada durursanız uzun bir süre görmez. Ama bahçe pek de güvenli bir yer değil. Hep şu köşede dolanıyor bu. Yavşak Slender. Her zamanki repliğimiz yavşak Slender. Neyse gidelim bakalım. Gıp gıp falan ediyor bu. Gene kalp atışları falan. İyi bakalım öyle olsun. Ha bu arada video kayıt programını Action'dı. Birliği Action'dı. Değiştirmek zorunda kaldım. Action, itiraf ediyorum, çakma almıştım Action'ıma. Orijinal almayı ben de isterdim. O firmaya katkıya bulmakta tabii ki ben de isterdim ama maalesef param, maddi durum mevzu olmadığı için çakma aldım. Neyse işte.
O millisecond'da crackleri falan bir şeyli bozulmuş işte. Bir şeyi bozulmuş. Yeniden yükledim, gene yok. Crack dosyasından dolayı bozulmalar olabiliyormuş, onu gördüm. Ha bu arada şirketten çok çok özür diliyorum. Çakma aldığım için programı. Neyse, ardından crack bozunca da Bandicam'e geçtim. Bu Bandicam'ın full versiyonu. Neyse, gidelim bakalım. Bunu da yap. Aa, buldum lan. Abi şu saksı çok garip. Saksının içinde şeyler var. Acaba